Evet dostlar, ben Bahadır. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Saat 9. Kolları sıvadık. Sirius 4'e girdik ve burada sizlerle birlikte 3 saat Uruk Blade Farm atacağız arkadaşlar. Bu bölümün hedefi görevsiz 71 level olmak ve 30M para kasmak arkadaşlar. Başlayalım. Tam gaz devam edelim. 30 M'imizi kasalım ve görevsiz 71 level olalım. Ondan sonra ufak ufak görevlere başlayacağız ve CZ günlük görevleri dahil yapacağız. Çarımızı geliştirmeye tam gaz devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi sizlerden tek ricam videoyu beğenip kanala hala abone olmadıysanız abone olmanız dostlarım. Videoyu 15.000 kişi izliyor ama sadece 500 like geliyor. Şunu bir 1000 yapalım. Bana da gaz verelim. Hadi bakalım, let's go. Dostlar şöyle silah yandıydı. RPR'ye geldim. Şöyle buradan çıkanların hepsini bankaya bırakacağım. Bir de Iron Crossbow'u üstüme alıp farm'a devam edeceğim. Yine üstümde olduğu zaman falan sizlere gösteririm. Daha geleli 20 dakika olmuş. Devam. Arkadaşlar tam 1 saat oldu slota geleli. 1 saatliğine drop aldık. Bildiğiniz gibi bankaya 2-3 parça shell ve şu kılıçtan koyduk. Şimdi de 3 tane MS aldık. Bir de şu salak salak şeylerden aldık derken biri KS geldi şu an slota. Evet, sen onunla uğraş kanka. Ben bunları keseyim. Evet arkadaşlar, bir saati biraz geçti. 3 MS aldık. Onun dışında shell'lerimiz de burada ve şu buslardan aldık. Slota bir arkadaş KS geldi. Yapacak bir şey yok. Selam söyleyip devam ediyoruz. Buradan bunları kastık. Kaç para olduğunu ilk sahneden hatırlarsınız. Ben şimdi tekli slotta gene ile devam edeceğim. Arkadaşlar 2 saat oldu. Bir hesaplama hatası yaptık. Ondan dolayı öldük. Tamamen hesaplama hatasından dolayı. İkinci saatin sonunda da bir tane MS, bu kadar da çarçöp aldık. Çok kötüydü. Çünkü 40 dakika falan tekli slotta kastık. Şimdi çiftli slota tekrar geçtik. Şöyle bankaya kastıklarımızı bırakayım ben. Şöyle buraya böyle bırakıyoruz. Onun dışında şuradan bir tane, şuradan bir tane alacağım. Farm'a devam. Abilere selam. Evet, BDV'mize girdik arkadaşlar. 6R4'te 7v7. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. BDV olmadı. Bu sefer kazanamadık arkadaşlar. Olsun. Sonraki BDV'lere X kağıdımızı alıp keyfimize bakarız. Arkadaşlar bir tane TS aldım. Bakın TS ile, yani keşke baştan beri TS ile dönmüş olsaydık. Hiç pot harcamazdık. Gördüğünüz gibi rahat rahat dönüyorum. Tavsiye edilir. Şöyle Wolf'ümü de basayım. Şöyle hop. Tek atıyorum zaten 5'li okla. Böyle rahat rahat kesiyoruz.
Ama droplar kötü yani bugün. Leş atıyor. Bus alamadık hiç ki bilmiyorum busun level sınırı kaç bu slotta. Bilenler varsa da yorumlara belirtsinler. Kasmaya devam edelim. Şöyle zaten yarım saat bir şeyimiz kaldı. Dostlar 3 saat farm attık. Başlangıçta kaç param olduğunu videonun başında da göstermemişim. Büyük ihtimalle 5M vardı. 3M falan kastık diye düşünüyorum. Şöyle şunları koyalım. Şu cleaver'ları. Destroyer burada. Şurada bir destroyer var. Başka var mı? Şu var. Şunları koyalım. Bunları upgrade yapacağız sonra. Artı 6 on crossbow, artı 5 cleaver'lar falan var. Onun dışında şu shell'leri atalım. Şunlar satıcıya satılacak. Şunları satıcıya satayım. Şu shell'lerin hepsini kırdıracağım abi. Şimdi şunları satıcıya sattıktan sonra kırdıracağız. Şurada da var shell'ler. Bunların hepsini kırdırırız. Şunları bir satıcıya satalım. Sandres'e gidip bakalım kaç para cash bırakacak. Şöyle hop. Bu int değil mi? 2M temiz bıraktı. Gayet güzel. Şimdi shell'lerden deko falan atarsa efsane ötesi olur. Onun içinde 4 tane de MS var. Bir sürü MS oldu karakterde. Shell'lerden deko atarsa pus alabilirim. Bir tane daha Magic Bag. Bilmiyorum. Shell'leri kırdıralım bakalım şimdi. Bir tane deko atsa bile kafi. 4M çünkü bir tanesi. Şöyle kırdırdık. Full çerçöp arkadaşlar. Bunları satıcıya satacağım. Şunları da satıcıya gidecek. Şu da satıcıya gidecek. Sonra şunları upgradeleyeceğim şimdi. Verdik. Şimdi buradan arkadaşlar satırcıya selamlar. 2 tane Cleaver 5. Kalanları artı 6 hep. Bunları buradan deneyeceğiz. Ne yapalım? Şöyle Cleaver'ı bastık. Geçti sanırım aynen. Diğer Cleaver'ı da artı 6 yapalım hızlıca. Bu yandı. Şunu yakalım. Allah'ım bunu ne yapayım ben ya? Priest Bone Crusher artı 7 oldu ya. Neyse yapacak bir şey yok. Destroyer. Yandı. Destroyer. Yandı. Satırcı. Cleaver. 7. Horn Crossbow. Alt. Yandı. Bir tane 7 Cleaver'ımız oldu şu an. Bir de bu oldu. Bunu ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Şu Cleaver dursun. İleride quest upgrade yapacağımız zaman sen kardeşim yanılmaya kullanacaksın. Devam. Arkadaşlar şöyle biraz bir farm attım Rookblade'lerde. Yaklaşık bir 45-50 dakika falan farmladık. 1M'e yakın nakit para kastık. 4 tane shell, bir tane MS attı. Farkındayım çok fazla genie Uruk ailelerinde kasıyoruz ama bu şekilde devam edecek belirli bir levele kadar. En uygunu bu AFK iken benim bildiğim. Daha güzel bir yerler bulursam onları da sizlerle paylaşırım. Bildiğiniz gibi bir ara Grel'de takılı kalmıştık. Şimdi Uruklarda takılı kaldık. Ben şimdi bir Drakilere ve MS'lere bir gireyim. Şöyle bir levelimizi bir uçuralım değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi level atlama seansına hoş geldiniz. Şuradan Basıyorum. 3 tane Draki gireceğiz. %28. %45-46 falan verir diye düşünüyorum. Devam edelim. Drakilerden çıktık. %70.87. Bir tane Weapon Breaker alabildik arkadaşlar sadece. Normalde %80'e yakın olurdu. İlk Draki'de RPR'si bitti silahın. Yedek silah almayı unuttuk. Onun yüzünden %4, %5 kaybettik ama sıkıntı yok. Şimdi MS'lere yardıracağız. Şöyle MS'den MS drop'u aldık. Biliyorsunuz bu drop'u seviyorum arkadaşlar. Şimdi farm'a devam ediyoruz. Şöyle şuradan bir tane buz çıktı. Güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi ben oyunu yayında oynuyorum Twitch'te. Bilmeyenler varsa Twitch Bahadır Akman mutlaka gelsin. Şimdi arkadaş Weapon Breaker 7 verdi bir tane bana. Bir tane busa ortak ol dedi sadece. Bunu basalım dedi. Geçerse dedi yarı yarıya bölüşürüz dedi. Tabii ki geçerse bunu seriye dahil etmeyeceğiz. Tamamen keyfi olarak yapıyoruz bu upgrade'i. Şimdi buradan ben bunu basacağım. 3, 2, 1 bastım. Tonumu attım. Sarı mı yandı, kırmızı mı yandı? Şuradan devam edeceğim. MS'den MS daha. Inception abi. Akıtıyor. MS'den takı drop'u alamıyoruz ama MS drop'u alıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar nereden baksanız 2, 10 tane falan MS girdik ya. Bak %72 oldu. 69 hiç drop alamadık. Yapacak bir şey yok diyelim. Devam edelim. 10'da 0. Bir bus aldık, o da gitti. <laughs> Arkadaşlar %62'yiz işte, 69 leveliz. Bir tane Uruk Blade slotu buldum. Tekli. Aslında çiftli de boş da. Şu an yemiyor çarın gözü çiftli kesmeye. Tekli de kasacağız o yüzden. Minör koyduk recovery'e. Minör ve mana potu, şu mana potuyla gidiyor. Hiçbir şey almayacak. Sadece MS ve bus alacak. Bakalım uyandığımızda yaşıyor olacağız mı? Ne durumda olacağız? Yeni hammer'ımızda 8 tane kalmış bu arada. Ben yatayım bakalım. Uyandığımda görüşürüz. Günaydın beyler. Şu arkadaş bayağı kasa atmış sanırım bize. Çünkü az para kasmışız. 3M 700K nakit para var üstünde. Normalde bunun bayağı fazla olması lazımdı diye düşünüyorum. Ya da tek slottan dolayı ama az bilmiyorum. 3, 6, 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane MS gelmiş. Bir tane int şeyden, bir tane bundan, bir tane de bes gelmiş. Bu satmamış. Bu satmaması üzücü oldu. Yani 7 saat falan geniye harcamışız. İyi para kasamamışız. Zaten MS'ler drop atmıyor bildiğiniz gibi. Bakalım ben bir işe gideyim. Bırakacağım bu arada. Buraya bırakmayacağım geniye.
Üstüme ayarlarım. Sonra yeter artık. Uzarım. Devam edelim. Arkadaşlar son durumu hemen gösteriyorum sizlere. Bir tane daha Magic Bag almak zorunda kaldık. Çünkü bildiğiniz gibi MS'ler sığmıyordu. Bu 9 ile 12 arasında Uruk Blade'ler açılıyor. Oraya salındı çar. Bir tane geniğimiz kaldı sadece. 10M nakit paramız var. 24 tane MS'miz var. 10M nakit paranın dışında burada gördüğünüz gibi Magic satılacak, satılacak. Hintler satacak, satılacak. Bir de bunlar var. Bugün MS'lere girip level kasacağız. Üstüne bir de Gene ve Gene Hammer almamız gerekiyor arkadaşlar. Artı da gidiyoruz bakalım. Birlikte göreceğiz neler olacak. Şu shell'leri ben kırdırayım da bir deko çıkar inşallah ya. Hadi bakalım, üzme bizi. Bir tane dekoya okeyim. Bir tane sadece. Boost da olur. Deko geçtim, boost da olur. Şöyle. Neyse, hayal kurmayalım şimdi diyerekten shell'lerden de aldık arkadaşlar. Ama neyi aldık yorumlarda belirtin. Devam. Dostlar BDV'den kağıt alamadım. Sebebini bilmiyorum. Şimdi şu MS'lere ufak ufak girelim bakalım. Şöyle ben üstüme 12 tane alacağım. 12 tane kafi. Hadi bakalım yardıralım. Arkadaşlar ben MS'lere giriyorum. Bak ikinciye MS'nin içinden MS attı. İlkinin kaydını almamıştım. Yine MS'nin içinden MS aldık. Drop atmamaya devam ediyor. Hiçbir şekilde drop alamadık. MS içinden MS alıyoruz. XP yarıyor. 70 level'de geçtik bu arada. Hedefimiz 70-71'di. Büyük ihtimalle daha da ilerisine geçeceğiz bu bölümde. Hayırlısı diyorum. Bol şans diliyorum. Arkadaşlar gerçekten MS içinde MS çıkıp duruyor. Bak 12 MS vardı başladığımda. 12 tane gireceğim dedim. Şu an 10 var. Yani azalmıyor. %70'lik level aldık. Azalmıyor MS'ler. Neyse devam. Ve bir MS'den MS drop'u daha aldık. Normal drop almamaya MS'den MS drop almaya devam ediyoruz. Ama coins'imiz yavaş yavaş artıyor arkadaşlar. XP'miz de aynı şekilde. Devam. Şöyle arkadaşlar şu kadar MS girdik yazıyor bak burada. Oradan da şu kadar bir drop aldık. Bayağı keyifliydi. Bir tane MS içinden MS çıkıp duruyordu. 12 tane ayırdık. 15 tane girdik. Üstüne bir tane daha arttı. 71 level olduk %2. Ben günlük quest falan yapmaya çalışacağım. Bir CZ'ye gidelim bakalım. Sonra devam ederiz abi. Buradan Thomas Sevit kardeşime selamlar. CZ'ye çıktık. Bakınıyoruz öyle arkadaşlar. Slotlarda hep humanlar var. Ve ben 71 levelim. Onlar bunun farkında değil herhalde. Burada bahçe falan farmlayanlar var. Kim lan bunlar? BBB. Oh yeah. Kardeşlerim benim. Koşturun. Para orada. Neyse. Devam.
Arkadaşlar Sirius'a geldik. Şimdi benim bankada 2 boost, bir best, şunlar vardı. Weapon Breaker'lar falan vardı. Bir de 16 hem kendi nakit paramız var kastığımız bildiğiniz gibi. Şimdi bunları satıp bir geneye bir gene hammer çekeceğim ben. Sonra farm'a geçeceğiz. Geneye farm, Uruk Blade bulabilirsek oraya yerleştiririz. Devam edelim. Arkadaşlar şuradan göstereyim. 14.5'a geniye, 10.5'a genie hammer aldım. Pot sattım buya. 1.5 M mana potu sattım. Paramız 0'a 0 kaldı. 700k paramız kaldı. Şu an işte bu şekilde buraya geçeceğiz. Farmlayacağız. Yeni ayarları nasıl olacak burada benim? İşte bir CS koyuyorum, bir 40 koyuyorum, minör koyuyorum. Minör %90'da, %80'de oluyor. Şöyle bir de Recover'a şunu koyacağım. Recover. Bunu koyacağım. Bu da %60'a gelirse canım bir anda pot bassın diye. Onun dışında üstüm 1555 ağırlık. Bir sorun olmaz herhalde. Biraz bakarım. Farklı bir şey yok. Loot ayarımı şimdilik 0 yapacağım. Ama ya tam yatarken de 200K'yı geri çıkartırım. Burada farmlasın. Bakalım sabah uyandığımız zaman ne kadar drop almış olacağız. Birlikte göreceğiz. Bu arada 225 tane yeter mi bilmiyorum. Ben hesaplarım. Görüşürüz. Abiler gece farmladı çar. 7 saat 40 dakika durmuş. Ama maalesef sadece 6 tane MS almış ve 4 M'de para kasmış. KS gelmiş slot abi. Yapacak bir şey yok. Slota KS geliyorlar. Biz kasamıyoruz. Gene de gördüğünüz adamın üstüne KS kurmayın arkadaşlar. Ayıp. Yani normal elle kasana KS at ama gene de gene KS atmıyorlar. Mesaj at. Baktın gelmiyor öyle KS at yani. Direkt Lobster'e gelip KS atma. Çift taraflı zarar abi. Bak genenin yarısı boşa gitti resmen. 6M para. Gerçi 4M nakit kasmışız. Kendi kendini çıkardı yine de. Neyse yapacak bir şey yok. Devam.
Selamlar.
Arkadaşlar selamlar. İşten geldim. Buradan Poseidon Murat'a çok teşekkür ediyorum. TeamViewer'la biraz ilgilendi Char'la. Şimdi <clears throat> en son durum. Bildiğiniz gibi sıfır paramız kaldı işte. Geniye ve Geniye Hammer aldık. 10M 800K para kastık. Bir tane Genie'miz kaldı arkadaşlar. Şu Geniye ondan önce kalan. Bunun dışında bir sürü MS kastık. Bunun dışında da şöyle şu kadar shell'imiz var. Bir tane de Cleaver 5 atmış fazladan. Horn Crossbow 6 falan da vardı. Murat'a söyledim ki onlar dursun. Onları ben basacağım ama onları direkt satıcıya satmış. Sonradan ekti muhabbeti. Cleaver 5'imiz var. Bunu da 7'ye basarız biraz daha geçsin. Bölüm hedefimiz 25M'de. Görevsiz 71 levelde. İkisini de karşıladık. Bildiğiniz gibi bölüme başlarken paramız yoktu. Geni aldık. Geni emir aldık. 25M yapıyor. Üstüne olan para kastık. Ondan önce de bir şeyler harcamışızdır mutlaka. Ben hatırlamıyorum şimdi. Bu bölümümüz bu kadar olsun. Şimdi ben büyük ihtimalle bir sonraki bölümde görevlere başlayıp karakteri 73 level yapıp öyle MS'lere girerim diye düşünüyorum.
Şöyle çok güzel bir video yapacağım. Sizlere nasıl bir video yapacağım? 73 levelden önce girdiğim MS'lerin hepsini ben kaydını aldım. 50 tane mesela 50x 73 levelden önce ve 50x 73 levelden sonra alıp bu drop atıyor mu atmıyor mu muhabbetine bir nokta koyarız. Neyse fazla uzatmayalım. Sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.